Güneşli bir günde mol sayıları ile ilgili bir sor-, sorular çözelim. onuncu sınıflar. Bugün daha çok mol, mol konusuyla ilgili sorular çözerek bu konuyu anlayabileceğinizi düşünüyorum. yüz on iki gram demir, e, kaç moldür? Şimdi mol ile ilgili şeylerimiz var kitabımızda. Demirin molekül ağırlığı elli altı gram bölü mol verilmiş. Ben genelde formül kullanmayı çok sevmiyorum. Daha kolay hatırlamamız için oran orantı kurabiliriz. elli altı gram demir bir mol ise yüz on iki gram demir kaç moldür gibi. Bu şekilde oran orantı kurduğumuz zaman bunu iki mol olarak buluyoruz. Başka bir soru yapalım. Gene bu mol sayıları ile ilgili. Mesela karbondioksit gazı. Karbondioksit gazının gerçek mol kütlesi ne kadardır diye soruyor bize. İşte N A olarak vermiş bunu. Gerçek atom kütlelerini, Avogadro sayısı. E, karbonu on iki, e, karbonu vermiş on iki, oksijen on altı diye. Bunlar soruda veriliyor zaten. Karbondioksit yazacak olursak karbondioksitte bir tane ne var? bir mol karbon atomu var. O da bir çarpı on iki yaptı. on iki. Oksijen kaç tane var? bir molde oksijen iki tane var. Ee, iki tane oksijen atomu var. iki çarpı on altı diyorum. otuz iki yaptı. Şu ikisini toplayalım. Kaç yapıyor? kırk dört gram mı yapıyor? kırk dört gram olarak buluyorum. Eğer gerçek molekül kütlesini bulmak istiyorsam N A tane, N A tanesi, N A tane karbondioksit kırk dört gramsa, hep orantı kullanıyorum ben genelde, çözmek daha kolay. Bir tanesi bir tane N A, yani bir tane karbondioksit ne kadardır? Bunu da gene orantıdan buradan N A bölü orantı yaparsak kırk dört bölü kırk dört çarpı N A mı yapar? kırk dört bölü N A yapar. kırk dört bölü N A, yani Avogadro sayısı olarak bulabiliyoruz. Herkese çok sağlıklı günler diliyorum. Görüşürüz.